İyi ve kötüyü bize anlatır mısın? Nedir?
Şamanın gözünde aslında iyi veya kötü diye bir şey yoktur. Tercihler vardır. Değiştirmek istediklerimiz ve tutmak istediklerimiz, beslenmeyi seçtiklerimiz vardır aslında. Neyden beslenmek istiyorsak onu yaşıyoruz. Daha hafif yaşamayı, sadeleşmeyi seçebilirsin. Ya da ağır enerjilerle birlikte yaşamayı da seçebilirsin. Bu her zaman tercihtir. Senin neyden beslenmeyi seçtiğinle alakalı. Bütün bu çalışmalar, şamanizm, şamanik çalışmalar hepsi aslında sadeleşmek için varlar. Daha da özümüze ulaşalım, daha da güzel olsun her şey. Her şey daha da cennete dönüşsün. Hayatımız daha güzel koksun, daha kolaylıkla yaşayalım. Fakat günün sonunda yine tercih ve yine kişinin niyetine kalıyor her şey. Ne yaşamak istiyorsa insan onu yaşamaya devam ediyor. Şu an yaşadığımız her şey de zamanında ektiğimiz tohumların fideleri.
Kötülüğü de ekebiliyor mu insan?
Evet.
Peki. <laughs>
Ya ki iyilik kötülük diye bir şey yok zaten. İlla bir iki farklı gruba ayıracaksak kendi faydana ve bütünün faydasına diye ayırabiliriz. Bütünün faydasına da yine orkestra ve keman örneğindeki gibi kemansan sadece keman olman bütün orkestranın faydasına olan bir şey zaten. Ama sen bir kemansan ve bütün orkestranın sesini, bütün enstrümanların sesini sen çıkarmak istiyorsan bu kendi faydana olan bir şey. İlla kötü diyeceksek buna kötü, diğerine iyi diyebiliriz ama başka bir dünyanın başka bir yerinde, başka bir evrende, başka bir boyutta bunlar tam tersi de olabilir. Şamanın inandığı şey ağır enerji ve hafif enerji o yüzden. Ve bu iyi kötü, ağır hafif dediğimiz şeyler de aslında çeşitliliği ve yaşamı oluşturuyor. Gece olmadan gündüzün ne olduğunu bilmiyoruz mesela. Veya karanlık olmasaydı ışığı tanımlayamazdık.
Kötü günlerden geçtikten sonra rahatlayan bir insanın aslında ne kadar değerli bir yaşam olduğunu da farkına varmasıyla doğru orantılı galiba.
Aynen öyle. Şamanın gözünde o kişinin yaptığı şey, o rahatlama neyse onun değerini bilmek için o diğer günleri yaratması. Şamanın gözünde o insan o geceyi yaratıyor ki gündüzün ne olduğunu anlamak için.
Zenginlik, külçe külçe altın mı demek?
Zenginlik aslında anda olan bir şey. Sahip olduklarınla, içinde bulunduğun anı ne kadar yaşayabildiğinle alakalı olan bir şey. Çünkü çok zengin insanların da hani zenginlik para değilmiş evlat gibi nasihatları oluyor. Ben dünyanın en zengin adamıyım bence şu an. Ailemle, evimle, yuvamla o anda kalıp onları değerlendirmek, onların bir farkına varmak. Zenginlik biraz da özgürlük gibi. İstediğin şeyleri yapabilmek, istediğin şeyi deneyimleyebilme özgürlüğü. Para da aslında hepimizde olan bir enerji var demiştik bir başka bir videoda. Her şey aynı enerjiden oluşur ve bu saf sevgidir demiştik. Paraya başka anlamlar yüklemek yerine onun da bir sevgi olduğunu kabul edebiliriz. Ve bir şeyi bir beklentiyle yaptığımız zaman o zaman azalmaya başlamamız bu parayla da alakalı. Hani para şu an çok büyük bir olgu. Hatta din gibi neredeyse insanlar paraya tapıyorlar artık. Bu da aslında çoğaldığımız işi yaptığımız zaman kendiliğinden olan, kendiliğinden gelen bir şey. Ne kadar paradan bağımsızlaşırsak, ne kadar o paranın bizde yarattığı, bize tetiklediği konuları ne kadar çözersek o zaman parayla da uyum içinde olacağız. Onunla da denge içinde yaşayabileceğiz.
Parayla uyum Nedir peki?
Parayla alakalı bir mevzunun kalmaması, nötr olman demek. Onun da sende uyandırdığı hisleri, sana tetiklediği korkuları, belki tedirginlikleri, bunları da çözdükçe parayla da uyum içerisinde oluyorsun. Ya mesela atıyorum bir yere bir ödeme yaparken of param gitti, ne yapacağım ben, param iyice azalıyor düşüncesiyle yaptığın zaman evet zaten azalıyor, onu yaratıyorsun. Yani bu yaratım mekanizmasında olumlu olumsuz diye bir şey olmuyor. Neye enerji veriyorsan onu yaratmaya devam ediyorsun. Yani bu fakirliği istemiyorum ben, bu bir yaratım değildir. Çünkü burada fakirlik vardır sadece. Bu cümlenin içerisindeki tek konu fakirlik. İsteyip istememen bu yaratım mekanizması için çok önemli bir şey değil. Sen hangi tohumu suluyorsan o meyveyi alacaksın sonuç olarak. O yüzden beslediğin şey de önemli. Parayı verirken de gönülden verdiğin zaman bir şeyi öderken olsun. Hani sen de zaten çok zengin olduğunu düşün. Sen de çok para olduğunu düşün mesela. Nasıl hissedersin? O hissi tut ve o hisle ver parayı harcarken de. Ve o hissi besle. Neyse senin o en mükemmel halin, potansiyelin en aştığın ve en şahane olduğun halin neyse onu bir düşle, o hissi tut, o hissi hatırla her harcama yaparken veya her hareketinde. O hissi besle sürekli. Onu düşünmek o hissi beslemektir zaten. Ve o tohumu besledikçe o meyveyi alacaksın kendi zamanı geldiği zaman.
Sevgiyle yapınca bereketleniyorsun yani.
Evet, sevgiyle yaptığın zaman zaten beklenti olmuyor ve gerçek oluyor orada. O zaman o seni çoğaltıyor işte. Ciddi ciddi anlattık bunu da yani.
Şu anda gündemimizde pandemi, koronavirüsten kaynaklı bir pandemi süreci yaşıyoruz ve normale dönüldü. Bu normal, eski normal mi? <laughs> Gerçek bir normal mi? Nasıl olacak?
Hepimiz aslında eski normale dönmek konusunda çok merakımız var. Eski normale dönelim, her şey normale dönsün, her şey eskisi gibi olsun. Neden? Neden daha iyi olmasın? Neden artık ilerlemeyelim? Neden bu yeni süreci uyum sağlayıp bunu iyice içimize sindirip bunun üstüne bir şeyler ekleyerek devam etmeyelim? Neden daha kolay olmasın her şey? Yani eski normale dönüp eskiyi tutup ve normal kalmak zorunda değiliz. Eski zaten eski, normal de normal. Sıkıcı bir şey normal yani. Bundan daha iyisini şu an hepimiz yapabilecek bir durumdayız ve bu fırsat yine bizim elimizde ve yine bizim sorumluluğumuzda. Bundan sonra yaşayacağımız hayat da yine bizim elimizde. Ne yaratıyorsak, neyi ekiyorsak o meyveyi yiyeceğiz bundan sonrası içinde. Yani dilerim üstüne bir şeyler ekleyelim ve dönüştürmeye devam edelim. Daha hafifleşelim, daha özgürleşelim bütün millet olarak, bütün dünya olarak.
İyinin de iyisi var diyorsun sen.
İyinin iyisi her zaman olacak. Güzelin de güzeli, iyinin de iyisi her zaman var ve hep olacak.
Ama mükemmelleştirmeden. <laughs>